Merhaba arkadaşlar. Size bu şekilde köpek yapmayı öğreteceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken balonumuzu şişirmek. Şişiriyoruz. Şu kadar, bu kadar şişirmeniz yeterli. Şimdi bağlıyorum. Ucundan biraz havayı çıkarttım. Bağlama şeklini tekrar gösteriyorum size. Şu şekilde asıldınız, yan çevirdiniz, şurada tutuşturdunuz. Bu baş parmağınız yardımıyla içeri kıvırıyorsunuz. Kıvırdığınız zaman zaten hemen çekebilirsiniz. Bu elim sabit duruyor her zaman. Bu elimle kıvırıyorum. Kendime doğru kıvırıyorum. Benim alışkanlığım bu şekilde. Bunu sabit tutuyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane çeviriyorum. Başındakini ve sondakini asla bırakmıyorum. Ee, tekrar çözülen olursa hemen kıvırıyorsunuz. dört taneyi birleştirdim ve tuttum, çevirdim. Çevirdikten sonra buraya icadım olan şu burnu yapacağım. Nasıl yaptığımı öğreteceğim. Şimdi beş yaptık, beş daha yapacağız. Boynu, bacak, bu şekilde yine bir, iki, üç, dört, beş. dördü birleşti. Yine kıvırdık. Boynu ve ön ayaklar. Şimdi beş yaptık, beş yaptık, beş daha yapacağız. Sonra bitecek. bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptık. Yine dördü bir araya geldi. Çektik, birleştirdik. Kıvırdık. Şimdi kuyruğu için kaplanda yaptığımız aynı taktiği uyguluyoruz. Alttan tutarak sıkıyoruz. Burada, buradaki e, alanı tutmamız gerekiyor. Tutuyoruz ama başındaki yeri bastırıyoruz. Burayı, orta yeri çok sıkmıyoruz. Üflediğimiz zaman buradan sıktığımız hava yukarı çıkıyor. Bu şekilde. Sonra bağlıyoruz orayı. Ve burnu için icadım olan burnu. İşte burayı sıkıyoruz. Çeviriyoruz. Sonra arkada kafasının arasından girdim, tuttum ve aşağı doğru bastırdım. Bu şekilde kafası oldu ve burnu oldu. Çizelim bakalım.
Bu gözler, kaşlar, gözler, kaşlar, burnu. Burnu için daha küçük yapabilirsiniz burnunu. Kaleminiz böyle kalın değil ve ince uçluysa boyaması. Bu çıkmayan kalem arkadaşlar, asetat kalemi diye geçiyor. Balona yazabiliyorsunuz bununla. Normal ispirtolu kalemle yapmayın bunu. Yoksa ellerinize bulaşır. Bu da hatta kuruduktan sonra dokunabilirsiniz. Kurumadan dokunursanız yine elinize bulaşabilir. Bu şekilde. İşte iki tane köpeğimiz oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.